Covid-19 vakaları dünyada gözüktüğü zaman bunun Türkiye için çok büyük bir şans olacağını düşünmüştük, söylemiştik. Orta ve uzun vadede bunu yaşayacağımızı düşünmüştük. Çünkü ben bunu birkaç platformda da söyledim. Bana göre yaşanılan bu felaket ev tekstili dünyasını ve Denizli'deki üretimi, ev tekstilini, tekstilcilerin ev tekstili ömrünü en az 10 sene daha uzattığını düşünüyorum. Bunu ne için düşünüyorum? Çünkü Türkiye jeopolitik açıdan çok önemli bir konuma sahip. Bu çok klasik bir laftır ama gerçekten Avrupa'nın yakınlığımız ve üretim adetlerimiz ve aynı dili konuşmamız diyelim, aynı ticari dile sahip olmamız sebebiyle çok önemli bir pazar ve insanların evde daha fazla vakit geçirdiği bu dönemde tabii ki ev tekstili ihtiyacı da arttı tüm dünyada. Denizli'de ev tekstili anlamında ciddi bir marka, bütün dünyaya üretim yapan, ciddi bir kapasiteye sahip olan bir marka. Dolayısıyla bunun ilk etkileri olarak da bir sene içinde ihracat rakamlarından da görüyoruz. İhracat rakamları artmaya devam ediyor. 2021 yılında bir kapasite problemi bile yaşayabileceğimizi düşünüyorum 21-22 yıllarında. Tabii Denizli'nin bazı sıkıntıları var. Bunlardan en önemlisi ulaşım. Ben Denizli'nin ulaşım probleminin çözülmesi takdirde ihracatta ve üretimde çok daha iyi yerlere geleceğine eminim. Bizim en büyük problemimiz limana olan uzaklığımız. Ciddi anlamda ivedilikle otobanımızın artık temelleri de atıldı ama tamamlanıp faaliyete geçmesi gerekiyor. Hızlı tren hattının faaliyete geçmesi gerekiyor. Bizim bir şekilde İzmir'e mesafe azaltmamız gerekiyor. Keza uçak seferleri de bizim biliyorsunuz sıkıntılı. Başkentimize uçak seferi yok. Ankara'ya, İstanbul'a daha çok sefer, Ankara'ya daha çok sefer konulduğu takdirde ben eminim ki Denizli yatırımcı kimliğiyle üretimini ve kapasitesini arttırarak ihracatta çok daha iyi yerlere gelecektir.